E, bu e, depresyon riski artıyor. O yüzden o dönemde anneye destek oluyoruz. Çıktıktan sonra da annelerde bir endişe oluyor. Acaba işte bebeğim e, sağlıklı olacak mı? Acaba ben bu bebeğe bakabilecek miyim?
Bir problem çıkacak mı? Hı hı.
E, yeterli olabilecek miyim? Ya da bebeğim acaba evde ölürse, yani boğulursa, e, nefes alamazsa ben bunu fark edebilecek miyim?
Hı hı.
Gibi bir endişe oluyor. E, tabii e, biz çocuk hekimi olarak bunu hissediyoruz, anneyi rahatlatmak istiyoruz ama bazı durumlarda psikologlardan, psikiyatristlerden yardım aldığımız da oluyor.
Hı hı.
Bebeğe kesinlikle e, diğer çocuklarına davrandığı gibi davranmasını istiyoruz. Yani böyle kırılgan bir e, çocukmuş gibi davranmasını istemiyoruz onun sağlıklı gelişmesi için. Normal e, hijyen kurallarına dikkat etmesini, beslenmesine dikkat etmesini, aşılarını zamanında yaptırmasını istiyoruz ama böyle bir aşırı koruyuculuk olmasını istemiyoruz.
Hı hı. Hı hı.
O aslında çocuğun kişilik gelişimine zarar veren bir durum.
Hı hı. Evet.
O noktada böyle bir şey fark edersek izlememizde e, anneyi uyarıyoruz, e, doğru yönlendirmeye çalışıyoruz.
Hı hı.
Hep anne dedik, babaları da unutmamamız lazım.
Hı hı.
Aslında bu süreç hep birlikte yaşanıyor.
Evet.
E, mutlaka babamız, babayı da bu e, paylaşımda e, yer vermemiz lazım.
O, o süreci hazırlamak gerekiyor. Hı hı.
Bebeğin bakımına katkıda bulunmasını sağlamamız lazım. Yoğun bakımda yatarken her ikisinin de gelip ziyaret etmesi.
Hı hı.
Küveze ailenin resimlerini asıyoruz bazen. İşte e, bazen annesinin gelip böyle ninni söylemesini istiyoruz. Bu bile böyle anne ile bebeğin birbirine bağlanmasını kolaylaştırıyor.
Hı hı.
E, o ayrı kaldıkları dönemin stresini hafifletiyor.
Evet, aslında, e, çok da a- güzel oluyor bir taraftan.
Hı hı. Hı hı.
Yani o paniği üstlerine atıyorlar en azından.
Hı hı. Tabii, gördükçe bebeklerini rahatlıyorlar.
Peki, evet, çok. E, peki şeyi sormak istiyorum. Yani doğum haftasına göre, e, prematüre bebeklerin yaşadıkları sorunlar da farklı mıdır? Çünkü biz az önce solunum problemlerinden bahsettik, beslenme problemlerinden bahsettik ama, e, diğer problemler de var.
Tabii. Gözle ilgili problemleri isterseniz bahsedeyim.
Farklılıklar yaşanıyor mu? Hı hı.
Şimdi prematüre bebeklerin e, retina damarları e, tabii tamamlanamadan doğuyorlar erken doğumun sonucunda. Daha sonra küveze konuluyorlar, oksijen veriliyor, e, çeşitli tedavilerden geçiriliyor. Ve bu sırada tabii e, göz gelişimi olumsuz etkilenebiliyor. Prematürenin retinopatisi dediğimiz bir problem var. O yüzden prematüre bebekler dört haftalık olduklarında mutlaka göz muayenesi yapılması gerekiyor.
Hı hı.
Ve bu göz muayenesi sonucunda göz doktoru bunları takibe alıyor ve bazı durumlarda özellikle işte çok ağır solunum sıkıntısı yaşamışsa, çok düşük doğum ağırlıklıysa, yedi yüz gram, sekiz yüz gram doğduysa o zaman gözlerinden lazer tedavisi olmaları gerekebiliyor.
Hı hı.
Bu e, tedavi edilmezse körlüğe yol açabilen çok ciddi bir problem olabiliyor. O yüzden göz konusunda çok hassasız. Bir de prematüre bebekleri altı aylık olduklarında, bir yaşında olduklarında tekrar göz bölümüne gönderiyoruz ve Bu bebekler kırma kusur açısından risk taşıyorlar.
Hı hı.
Gözlük takma ihtimalleri artıyor. Ayrıca şaşılık e, riskleri var.
Evet.
E, bu risklere karşı tedbir alıyoruz ki göz tembelliği oluşmasın, erken fark edilsin bir problem varsa. Genellikle böyle yakın izlediğimizde bir problem olmuyor. Tedaviyle problem çözülüyor.
Hı hı. Peki, eee, nörolojik ve zihinsel gelişimi nasıl oluyor? Biraz onlardan bahsedelim isterseniz.
Hı hı. Tabii, e, şimdi erken doğum tüm organları etkilediği gibi beyin de tabii e, tam gelişimini tamamlamamış oluyor.
Hı hı.
Beyin damarları fragil oluyor, böyle çabuk kanama yapabiliyor. Bu açılardan e, verdiğimiz, anne hamileyken kullandığımız ilaç bu beyin kanamaları riskini de azaltıyor.
Hı hı.
Hem akciğerlerin oluşumunu kolaylaştırıyor hem beyin kanaması riskini azaltıyor. E, Ama gene de öyle bir risk e, olduğu için ultrasonla bakıyoruz bebekler yoğun bakımda yatarken e, bir kanama geçirdi mi, e, işte bu kanamaya bağlı bir beyin hasarı oluştu mu diye yakın kontrol altında tutuyoruz.
Hı hı.
E, Her bebeği tarıyoruz ultrasonla. Daha sonra işte e, taburcu olduktan sonra riskli bebek polikliniğimize geliyorlar. Riskli bebek polikliniğimizde bir bebeğin yapması gereken bazı gelişim basamakları var. İşte başını tuttu mu, döndü mü, oturdu mu, emekledi mi?
Hı hı.
Bunları tabii de detaylı kontrol ediyoruz.
Hı hı.
Ve gelişim testleri uyguluyoruz. İşte Denver gelişim testi, Bayley gelişim testi gibi gelişim testleri uygulanıyor.
Hı hı.
Ayrıca eğer muayenede bir şey fark ettiysek çocuk nöroloji uzmanımız var.
Hı hı. Hı hı.
Ee, Yakın Doğu Üniversitesi'nde işte böyle bir ekip olarak hem nörolog arkadaşımızın yardımıyla hem psikolog arkadaşların bu gelişim testlerinin uygulamalarıyla biz bu bebekleri yakın takip ediyoruz ki bir şey varsa
Hı hı.